Herkese merhabalar, Melda Parsak astroloji YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta haftalık burç yorumları, Akrep dolunayımız var, ondan bahsedeceğim sizlere ama daha öncesinde diğer videolarda kendimden hiç bahsetmediğimi fark ettim. Bu videonun girişinde birazcık kendimden bahsetmek istiyorum sizlere. Yaklaşık on yedi senedir astrolojiyle ilgileniyorum. Hem Batı, hem Vedik, hem de Karma astroloğuyum. Her alana danışmanlıklarda bakabiliyorum. Türkiye'de herhangi bir ekolü takip etmiyorum. Yurt dışı eğitimliyim. Pozitif bir astroloğum bu arada. Onu da söyleyeyim. Hem yüzlerce danışanım var. <laughs> Bir o kadar da öğrencim var diyebilirim. Hem astrolojik danışmanlıklar veriyorum hem de aynı zamanda eğitmenlik yapıyorum. Ve inanılmaz zevk aldığım bir alan astroloji. Eylül'den beri de aktif olarak YouTube kanalımda videolar çekiyorum. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız videolarımın altına like yapmayı unutmayın. Geçen seçimlerde ve bu yerel seçimde nokta atışı öngörülerim tuttu. Aslında her seferinde <laughs> nokta atışı öngörülerim tutuyordu ama daha çok danışanlarım ve öğrencilerimle paylaşıyordum. Daha çok YouTube'da videolarda paylaşmaya başlayınca da biraz daha tanınır hale geldim ama zaten kanal Eylül'den beri aktif olduğu için yavaş yavaş da büyümeye başladı. Açıkçası desteklerinize bu konuda ihtiyacım var. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bu işi hakkıyla yapan tüm meslektaşlarımı da buradan selamlıyorum. Danışmanlıklarımda çok teknik bilgi vermiyorum bu arada. Ama astroloji bir erken uyarı sistemidir. yüzde altmış yetmiş olasılıkla tutar. Bunu da unutmayın. Burada mecburen videolarım bilgi vermemiz gerekiyor. Kısa, basit, anlaşılır anlatmak benim için çok önemli. Evet, bu hafta nur topu gibi bir akrep dolunayımız var. Nur topu gibi diyorum gerçekten. Böyle savaş çığırtkanlığının arttığı, sert enerjilerin olduğu bir dolunay bu. Dolunayların on beş günlük bir etkisi olur bu arada. Yeni aylar ve dolunaylar her ay oluyor zaten. on beş günde bir yeni ay, on beş günde bir dolunay oluyor. Ama bu dolunay birazcık tatsız bir açıya sahip olduğu için savaş çığırtkanlığı çok daha artacak bu dönemde. Bir taraftan Jüpiter-Uranüs kavuşumunun etkileri halen devam ediyor. Öteki taraftan Plüton'un aldığı bu dolunayda çok sert bir etki var. Dolayısıyla iyi ve kötünün savaşı diyebilirim aslında buradaki kombinasyona. Şimdi ben çok negatif şeyler söylemekten hiç hoşlanmıyorum ama yapacak bir şey yok. Eğer varsa <laughs> bir şeyler gökyüzünde negatif, onları da daha yumuşatarak sizlere söylemeye çalışacağım. Sürekli negatif konuşuyor olmak, toplumda negatif konuşan kişilerin de artıyor olması aslında negatif şeyleri daha çok çağırdığımız ve çektiğimiz anlamına geliyor. O yüzden mümkün mertebede herkese pozitif konuşmaya çalışıyorum. Herkesin pozitif olması yolunda yolunda elimden gelen katkıyı bulunmaya çalışıyorum açıkçası. yirmi dört Nisan gecesi saat iki kırk altıda gerçekleşecek Akrep Dolunayı yöneticisiyle kavuştuğu için çok büyük keskin olaylar olacak diyebilirim aslında. Şimdi Ay Akrep Güneş Boğa, yani Akrep Boğa aksında yeni ay ve dolunay olduğu zaman daha çok böyle para piyasaları, gizli, gizli kapaklı konular, işin içinde Plüton da başrolde olduğu için mafyatik konular, Yeraltı kaynakları ile ilgili bir takım sıkıntılar, patlamalar, çatlamalar olabilir. Bankacılık sektörünün olumsuz anlamda ön planda olması. Zaten biliyorsunuz kredi kartları ile ilgili bir düzenleme getirildi yakın zaman içerisinde. İşte geçen haftadan itibaren aslında kısmen dolunayın da enerjilerine, etkilerine girmiş bulunuyoruz. Bu İran-İsrail savaşı daha aktifleşmeye başladı bu dönemde. Ama biz işin içinde arabulucu olarak başrolde olacağız gibi gözüküyor. Savaşa direkt dahil olmayacağız ama ekonomik anlamda tabii hepimizi, bütün dünyayı ve bizi çok etkiliyor. Özellikle bizi daha da çok etkiliyor. Çünkü <laughs> bir yer, bir yerde e, nefes alınsa bizim para piyasalarına yansıyor. O yüzden bizi daha çok etkiliyor haliyle. Bir de fırsatçılar çok. İsrail-İran savaşı var. İşte dolar artacak, o yüzden fiyatları yükseltiyorum. Aman sakın yapmayın e, canım takipçilerim öyle şeyler. E, hakkaniyetli davranmaya çalışın. Zor zamanlardan geçiyoruz. Yıl sonuna kadar da çok sınanacağız bu anlamda. Haziran aylarında böyle bir çıt bir rahatlama olsa da Ağustos'ta çok zor kombinasyonlar var gökyüzünde. O yüzden sağduyulu olmamız, sakin hareket etmemiz gerekiyor bu konuda. Şimdi kendimizi kandırılmış hissedebiliriz. Az önce söylediğim gibi Plüton başrolde olduğu için her ne kadar kendisi cüce gezegen olsa da etkisi cüce değil maalesef. Sert ölümcül olaylar bize verebilir. Özellikle bu dolunayın aktifleştiği gece, ertesi günü bir gün önce, artı eksi bir gün çalışır çünkü. Toplum olarak psikolojimiz çok keyifli olmayabilir. Ani sert hava olayları meydana gelebilir. Gücü kötüye kullanan manipülatif kişileri daha net ortada görebiliriz. Mafyatik konular, gizli kalmış konuların ortaya çıkması söz konusu olabilir. Haksızlığa uğradıysanız mutlaka ilahi alem çok aktif çalışır ve karşılığını alırsınız ama haksızlık yaptıysanız da bu dolunayda çok sıkıntı yaşayacaksınız, onu da söyleyeyim. Ünlü kişilerden kayıpları duyabiliriz bu arada. Mecliste bir takım değişimler olabilir, sert tartışmalar olabilir. Kendi iç dünyamızda da bazı kararlar alacağız. Aslında uzun zamandır bitirmemiz ve tamamlamamız gereken şeyleri tamamlama konusunda bu dolunay çok destek veriyor olacak bize de. Sakladığımız, gizlediğimiz, kaygılandığımız konuları şifalandırmamızla alakalı çok destekler var. Bir değişim dönüşüm döngüsü var aslında. Enerjiler değişiyor dünya genelinde. Plüton'un Kova burcuna geçmesiyle zaten bir takım şeyler değişmeye başladı hayatımızda. Şimdi Ekim-Kasım aylarında tekrar bir oğlağa geri dönüp Kasım'dan direkt yirmi yıl boyunca da Kova burcunda kalacağı için özgürleşmeye çalışıyoruz bu dönemde aslında. Yani sınırlarımızdan kurtulmaya, sınırlarımızı aşmaya, hapsolduğumuz şeylerden biraz daha özgürleşmeye çalışıyoruz. Bir şeyler değişiyor ama aslında ne değiştiğini de çok <laughs> anlam veremediğimiz bir dönemdeyiz. Ee, hangi burçlar daha çok etkilenecek bu akrep dolunayından? Tabii ki akrepler, boğalar, aslanlar ve kovalar, sabit burçlar çok etkilenecek bu dolunaydan. Özellikle bir derece ile on derece arasında herhangi bir gezegen varsa veya herhangi bir yerle etkileş, etkileşim halindeyse sizi çok etkiler anlamına geliyor. iki bin yirmi üç Mart ayından beri dönüp bir arkanıza bakın. Neler yaşadınız, nelerle ilgili sorunlar oldu, neleri bitirmeniz, kapatmanız gerekiyor. Bununla alakalı bir tamamlanma dolunayı olacak açıkçası bu. Bütün de çok hayrımız olacak. Dönüp arkamıza baktığımızda iyi ki bunlar olmuş, iyi ki yaşanmış diyeceksiniz. Bir de bugüne kadar harcama alışkanlıklarımız değişebilir. Çünkü çok gereksiz Harcamalara müsait etmeyecek bir dönemde olacağız açıkçası. Taşınmalar artabilir. Tabii Merkür Retrosu bittikten sonra tanışmalar da <laughs> artabilir. Gözümüz aydın diyorum. Merkür Retrosu bu hafta bitiyor. Bir teknolojik aletler konusunda bir aksaklık yaşadıysanız veya işte bir takım zorlanmalarınız olduysa, tamamlanma enerjisi, teknolojik aletler, iletişimsel konularda zorlanmalarınız olduysa Merkür Retrosu dönemi artık bitiyor. Ama gölgesi devam edeceği için yirmi dokuzundan sonra yürüyün. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz artık. Yeni sözleşmeler imzalayabilirsiniz. Yeni iş görüşmeleri yapabilirsiniz. Yeni olan her şeyi artık yirmi dokuz Nisan'dan sonra yapabilirsiniz. Az orada kalırsanız yirmi altı Nisan'da da yapın. Çünkü yirmi beşinde bitecek ama gölgesi olduğu için ben çok tavsiye etmiyorum. Beynimizde iletişimsel konularla ilgili şu geçmişe takılı kalma konuları artık kapanıyor diyebiliriz bu hafta. Evet, bir iyi bir kötü haberimiz var işte bu hafta. Birisi Akrep Dolunayı, biraz zorlanacağız. Merkür Retrosu bitiyor. Biraz daha rahatlayacağız. Bu hafta gökyüzünde başka önemli bir olay yok açıkçası. O yüzden pazartesi bu olacak, salı bu olacak. Çok da sağlıklı olmuyor çünkü gerçekten gökyüzünde başka bir astrolojik hareket yok. O yüzden daha çok Akrep Dolunayı ve Merkür Retrosu'nun bitişine odaklanmamız gerekiyor bu hafta. Evet, gelelim burçlara. Koçlar ve yükselen koçlar. Bu hafta banka işleri, miras, nafaka işleri, başkalarından elde edilen kazançlar konusunda bir takım dönüşümler olacak. Biraz agresif enerjiniz olabilir. Dolayısıyla kendinizi sakin tutmanızda fayda var. Verdiğiniz mücadelelerin karşılığını alacağınız bir haftadasınız. Ödemeler, gelir gider dengesiyle alakalı bir program yapmanız gerekiyor. Çok fazla harcama yapabilirsiniz bu aralar. Buna dikkat etmeniz lazım. Ruhsal bir dönüşüm haftasındasınız. Hayatta bir yer edinmek, konum edinmek ile ilgili mücadele verdiğiniz bir hafta olacak. Sonrasında bunun çok güzel meyvelerini alacaksınız. Umarım çok keyifli bir hafta olur sizler için. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Bu hafta evlilik, ortaklı ilişkiler, ilişki hayatınızla alakalı bir takım e, değişimler olabilir. Arkanızdan çevrilen işlerin ortaya çıkması söz konusu olabilir. Özellikle çok bu hafta sizler çok geçmişe takılabilirsiniz. Perşembe gününe kadar. Eşiniz, partneriniz, aile içi sorunlar ortaya çıkabilir. Evliliğinizde sorunlar varsa bir anda bitirme kararı alabilirsiniz veya bir ilişkiniz varsa bir anda evlenme kararı da alabilirsiniz. Umarım sizler için de çok keyifli bir hafta olur bu hafta. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Bu hafta gündelik hayat, iş hayatı, evcil hayvanlar ve sağlık konuları ön planda olacak. Güneş ikizler olarak ben de evcil hayvanlar konusunda sınanıyorum. Ufak bir köpüşüm var. Maalesef rahatsız bu aralar. Uzun zamandır yaşadığınız bir sağlık sorunu varsa çözüme kavuşma konusunda bir takım alternatif yöntemler ortaya çıkacak. Düzeniniz değişebilir. İş hayatınızı revize etmeniz gerekebilir. Yurt dışı, taşınma, eğitim hayatı ile ilgili etkiler olabilir. İnançlarınızla ilgili ciddi bir değişim, dönüşüm söz konusu olabilir. Umarım bu hafta sizler için de çok keyifli geçer. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Bu hafta sizin haftanız. <laughs> Çünkü sizi zorlayacak herhangi bir şey bu hafta yok. E, aşk hayatınızda hareketlenmeler olabilir ama Merkür Retrosu bitmeden bir şey yapmayın lütfen. Yeni tutkulu bir ilişkiye başlamak olursa çok istek duyacaksınız. Pazartesi erteleyin. E, iki bin yirmi üç Mart'tan beri kapatmanız gereken konuları kapatma konusunda gökyüzü sizleri çok destekliyor olacak. Keyifli, neşeli bir haftada olacaksınız. Hatta bu haftanın en şanslısı sizsiniz diyebilirim. Ama riskli yatırımlar ve harcamalar konusunda da dikkat etmeniz gerekiyor.
Umarım çok keyifli bir hafta geçirirsiniz. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, maalesef dolunay ve yeni aylar kısmen sizleri etkiliyor. Özellikle bu dolunay biraz sizi etkileyecek sevgili aslanlar. Aile, ev, yuva ve ebeveyn, ebeveynler konusunda biraz sınanabilirsiniz. Söylemek isteyip söyleyemediğiniz şeyler konusunda çok dobra bir yolcu, dobra olacağınız bir haftadasınız. Böyle çat çat herkesin suratına ne düşünüyorsanız saydırabilirsiniz bu hafta. İlişkilerinde sorun yaşayan aslan burçları yaşadıkları sorunlara çözüm bulabilirler. Evlilik, ortaklı işlerle alakalı neleri dönüştürmek istiyorsanız kolaylıkla dönüştürebilirsiniz. Köklü değişimler olacak. Ev alım satımı, gayrimenkul konularında çok şanslı olacaksınız. Umarım sizler için de çok keyifli geçer. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, bu hafta sürpriz haberler, anlaşmalar, iletişimsel konular ön planda olacak. Geçmişle alakalı konularda bazı yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. İş, kariyer hayatınızla ilgili mobbing, manipülasyona maruz kalırsanız, eğer kalıyorsanız düzeninizi değiştirmek isteyeceksiniz. Bununla ilgili fırsatlar da karşınıza çıkabilir. İş değişikliği yapabilirsiniz. Seyahatler, yolculuklar konusunda bu hafta çok şanslı olacaksınız. Umarım sizler için de çok keyifli bir hafta olur. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, bu hafta parasal konularda hesapta olmayan bir takım harcamalar yapmanız gerekebilir. Fazla para harcamış olabilirsiniz. Geçen haftalarda kara kara düşünüyor olabilirsiniz. Ben bunu nasıl harcayacağım, şey ben bunu nasıl ödeyeceğim diye, ama maddi destekler yolda bu hafta size. Aşk konusunda kendinizi değersiz hissetmiş olabilirsiniz. Dönüştürmeniz gereken bir şeyler var. Biliyorsunuz ama harekete geçemiyorsanız gökyüzü sizleri harekete geçme konusunda birazcık ittirecek diyebiliriz. Umarım çok keyifli bir hafta olur sizler için de. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, bu hafta sizin burcunuzda gerçekleşecek bu özel dolunayda küllerinizden yeniden doğuyorsunuz. Aile, ev, yuva, kökler, ikili ilişkilerde ciddi kararlar alabilirsiniz ama dolunay akşamı çok agresif olacaksınız. Dikkat edin. Duygusal anlamda kendinizi biraz düşük hissedebilirsiniz. Özellikle yirmi dördü gecesi ve yirmi beşi gündüzü. Riskli yatırımlardan kayıplar yaşayabilirsiniz. Çok dikkat etmeniz lazım o kısma. Ama bir şeyleri dönüştürme konusunda da çok destekler var size. Umarım sizler için de çok keyifli bir hafta olur. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, çok enerjik bir giriş <laughs> yaptım ama çok keyifli değil bu hafta sizin için. Gizli kapaklı meselelerin ortaya çıkması söz konusu olabilir. Gizlenmiş bir kronik hastalığınız varsa arka planda o biraz ortaya çıkabilir. Sık sık enerji koruması yapmanız gerekiyor. Eğer enerji koruması yapmayı bilmiyorsanız bir takım videolardan da destekler alabilirsiniz bu konuda. Veya bize D M'den, Instagram'dan yazın, yardımcı olmaya çalışalım sizlere. Dolandırılmalara, hırsızlıklara karşı çok dikkatli olmanız gerekiyor. Siz hakkı olmayan, zarar veren her şeyi kolaylıkla bırakacağınız bir haftada olacaksınız. Umarım bu söylediğim hiçbir şey yaşamazsınız. <laughs> Ve çok keyifli geçer bu hafta. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, bu hafta arkadaş çevreniz, sosyal çevreniz, hayalleriniz, umutlarınız gündemde olabilir. Bazı ütopik hayallerden vazgeçmek ve daha gerçek olacaksınız. Parasal konularda risk almamanız gerekiyor. Spekülasyon, manipülasyonlara çok açık olacak. Riskli yatırım yapıyorsanız borsa gibi garanti kağıtlara gitmenizde fayda var. Bu bir yatırım tavsiyesi değil ama dikkatli olmamız gerekiyor. Size katkı olacak yeni kişilerle bu hafta sosyal ortamlarda tanışabilirsiniz. Umarım sizler için de çok keyifli bir hafta olur. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, Bu hafta iş kariyer hayatınızda bir takım değişimler, dönüşümler, kapanmalar söz konusu olabilir. Yani bir devri kapatıp yeni bir devre açabilirsiniz. Kendi potansiyelinizi ortaya koymak için en doğru zamandasınız. Birçok kova burcunun evlilik teklifi aldığını da duyabiliriz. Ee, kariyer konularında değişimler söz konusu olacak. Yeni bir işe başlama konusunda çok güzel etkiler mevcut. Umarım bu hafta sizler için de çok keyifli geçer. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Evet balıklar, sizlerin enerjiniz yükseliyor artık. Bu hafta yurt dışı seyahatler, eğitimler, hukuksal konular, hayat görüşünüz daha çok gündeminizde olacak. Sezgileriniz çok kuvvetli olacak. Manevi alem, manevi anlamda korunuyorsunuz. İlahi alem sizleri koruyor. Sosyal medya ve internetle bir iş yapıyorsanız bundan çok güzel gelirler elde edebilirsiniz bu hafta. Arkanızdan çevrilen işler ortaya çıkacak ama iyi ki çıkmış diyeceksiniz. Çünkü şüphelendiğiniz şeyleri yaşayacaksınız bir fiil. Enerjiniz yükseliyor. Umarım sizler için de çok keyifli bir hafta olur bu hafta. Evet, tüm burçları bitirdik. Umarım bu hafta biraz daha sağduyulu, barış içerisinde sevgi dolu geçirmeye çalışırız. Keyif ve mucizeler yaşarız ama biraz zor gözüküyor. Özellikle çarşamba, perşembe, cuma, hatta salı günü de böyle haftanın orta başına salıdan perşembeye kadar çok zorlanacağız, bir kere onu söyleyeyim. Ee, enerjisel anlamda da sakinleşmeye çalışın. Kendinizi spiritüel aleme, böyle meditasyon, enerji çalışmaları, doğa çalışmalarına yönlendirmeye çalışın. Çok destek sağlar. Bu arada e, kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram D M'den bizlere yazabilirsiniz. En kısa zamanda sizlere dönüş sağlarız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Altında yorum yaparsanız ballı çörek oluyor benim için. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Ee, sevgiyle, keyifle bir hafta diliyorum. Sevgiler.